Arkadaşlar su koydum. Ekmek falan da getirecektim ıslayıp yemek suyuna. Varlar, varmış komşular. Ben de başka zaman getiririm. Karnlarını doyuracak kadar var. İki kaba koymuşlar. Burada. Ben de sularını tazeledim. Su koydum. Yani su daha önemli. Küçük canları susuz koymayalım lütfen. Herkes kapısının önüne, imkan olan yerlere bir kap su koysun. Sularımızı boşa israf etmeyelim. Böyle canlılara da destek olalım. Yazık. Ağızları yok. İmkanları yok. Sen nasıl davranırsan ona göre davranıyorlar. Çok korkaklar. Arkadaşlar işte böyle kedilere tavuk etlerini getirdim. Verdim. Yiyorlar şu an. Kaç tane? iki, dört, altı, sekiz, dokuz tane kedi. Bir tanesi de yatıyor. on tane kedi. on tane kedi var burada. Belki daha sayıları fazla. Öyle çok çok açmışlar. Hı. Öyle arkadaşlar. Hı. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Size de afiyet olsun bicik bicikler. Bicik bicikler. Çok tatlısınız maşallah.